Onlarca düzenli toplanmamız önemli ki her yeri gezebilelim. Arka sıra sesim geliyor değil mi? Evet. En arka duyuyor beni. Süper. Çocuklar şimdi
Evet arkadaşlar. Gökhan arkadaşlar. Ne terliğim var.
Aç mı kalayım?
Gülümse.
Hadi aslan çekeyim.
Rica ederim.
Kanka teleferikte de çeker misin? Biraz beni benim telefondan çek.
Çekiyorum.
Benden sonra geleyim. Geleyim mi ben? Gelme.
Şimdi kapatabilirsin, birazdan başla.
Geleyim mi arkadan?
Hayır hayır hayır.
Aşırı soğuk. Geleyim mi?
Hayır hayır.
Bitirdiniz mi?
Ne?
Kanka bir kişi
Ben geliyorum artık.
Gel.
Teleferiğe gidecektim. Çeker misin? Teleferiğe gidecek onu çeksene.
Önden birinden rica etsene.
Kimden rica edeceğim ya? Hiç kimse yok ki.
Bunu ben nasıl yapacağım? Ben seni izlemedim.
Ayağını oraya. Sağ ayağını oraya, sol ayağını.
Ben bunu yapamıyorum. Ben yapamıyorum. Ben pes etmek istiyorum. Burası çok zor. Ama dengelemek zor.
Şu kız bitirdi galiba.
Sen yaptın mı? İnşallah sıra gelirse biz de yapacağız.
Nasıl atacağım? Ben Değişim yapabiliyor muyuz artık yeter.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
Yani ben 5 dakika önce açsaydım buraya mı gelecektim? Bu değildi. Şunu kapatın.
Bu ne lan? Çok şekerli bu.
Çok şekerli. O şekersizdi. Onu kim yaptıysa bulacağım. O çok güzel olmuş.
Selamlar. Gratis'ten birkaç bir şey aldım. Hadi birlikte bakalım. Öncelikle ben bu deodorantları çok seviyorum. Yapıları falan gayet güzel. Tek sıkıntısı biraz kalıcı değil. Kokusunu bayağı beğendim. Bakabilirsiniz. 54 olan şeyleri aldım. Birlis'in bu kapatıcısını aldım. Bendeki rengi aldım. Yapısını falan göstereyim size yani. Şimdi yapısını göstereceğim. Böyle. Tam benim rengim değil ama nötrlenince bakın benim rengime dönüyor. Onun fiyatı ve vücut kremini aldım. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı çünkü. Kokusuna birlikte bakalım istiyorum. Nereden açacağım? Çok güzel kokuyor. Yapısı falan bayağı güzel ve 300 milim. Mavi kapaklı olanlardan. Bu şekilde tüm cilt tiplere uygun diyor. Alışverişim bu şekildeydi. Bu da Şimdi Nesquik aldım. Bir de şöyle bir şey aldım. Bunları buna koyacağız. Bugün kahvaltım bu şekilde oldu yani. Yapacak da bir şey yok. Canım şu an. Ne biçim bir sıkmadır acaba bu? Bir parça da.
Yunan diyor ki hayır, biz bunları kabul etmiyoruz kardeşim. Biz bunu... Demişler ki bu kelimenin karşılığı yok. Ne yapacağız?
O teyze var ya, oh Allah'ım yok şükür. Ben şu an oyum yani.
Oh. Çok şükür yarabbim.